Arkadaşlar merhaba. Lig savaşlarımız devam ediyor. Klan gayet iyi gidiyor şu aşamada. Bir arkadaşımız sadece bir savaş yapmadı ama daha bir buçuk saati var. Şu anda yetmiş dokuz altmış dört öndeyiz. Yarın şu Farlen klanıyla yapacağız da. Normalde bu klan çok savaş yapmıyor. Yoksa içlerinde en güçlü olan bunlar. Şöyle baktığımızda seviyeleri gayet iyi. Ama çok savaş yapmıyor bunlar. Bundan dolayı mesela şu diğer klanlar daha aktif savaşıyor. Mesela bakın on beş savaşını yapmış bu klan. Şu klan da şu anda on dört, bu da on beş yapar. Şu aşamada durum böyle arkadaşlar. Bağışta yollayamıyoruz ya. Şimdi bu hesap on iki, on üç, on dört, on beş ayı bitti arkadaşlar. on beş ay tamamlandı bu hesapta. Şu anda Barbar Kral yükseliyor. Okçu Kraliçe bastık. Büyük korucuyu da dün tekrar bastım. İki tane X'yi. İşte bu hesapta ana savunmalar artık max oluyor arkadaşlar. Zaten hava savunmaları max olmuştu. Birliklerden de şöyle baktığımızda şu Barbar max ama bir işe yaramıyor. Balon max, Şifacı max, Ejder max, Pekka max, Elektro Ejder max, Ejderha binincisi max. Başka onun haricinde max birliğimiz yok. Normalde şunu da maxlamıştım ama yeni güncellemeden sonra Yeti'yi dördüncü seviyeye geldi. Çok beğenmediğim için Yeti'yi maxlamadım. Şunu da normalde maxlamıştım. Yeni güncellemeden sonra kelle avcısına da üçüncü seviyeye geldi. Bunu da çok fazla beğenmedim ama çok işe yarayabilir. Yani belki kara saldırısında mı işe yarar? Çünkü hız düşürme oranı yüzde kırk iki, saldırı oranı düşüşü de yüzde altmış arkadaşlar. Bunlar çok ciddi rakamlar. Eğer doğru şekilde kelle avcısı kullanılabilirse gerçekten çok iyi. Yani biraz oyuna bu değerleri dikkate alarak, matematiksel olarak bakmak lazım arkadaşlar. Bu arada da bir saldırı var. Bize yapılan bir saldırı varmış. Bu klan da on beş kişi tamamıyla saldırıyor. Muhtemelen birazdan herkes saldırılarını yapacaktır.
Şu anda üç kişi savaşı izliyor. Yani adam üçlemek için sanki saldırdı. Belediye tarafı tuzaklı. Belediyeye bakalım nasıl saldıracak. Zeppelin almamış. Belediyeyi alamayacak diye düşünüyorum ama tek yıldızda kalır sanırım. Şu ana kadar saldırısı iyi gidiyordu ama sanırım tekte kalacak. Normalde hatalı bir saldırım. Buraya kesinlikle Zeppelin yollaması lazımdı. Belediyeyi Zeppelin'le alırdı. Şu anda hatalı bir saldırı yaptı. Onun da bedelini ödedi yani. Tek yıldız. Şu şeyler felaket ya. Kraliçeyi mahvettiler. Kraliçenin ama yetmiş dokuzuncu seviye olması da çok iyi. Ama şu savunmalara dayanabilecek mi? Evet, dayanamadı. Evet. Yanlış yerde. Yani en azından belediyeyi bir Zeppelin alması lazım. Yanlış saldırdı. Tabii bizim için iyi oldu. Bu rakip de şu anda on bir saldırı yaptı. Diğer dört saldırısını da yapacaktır. Çünkü ilk gün saldırıların tamamını yapmıştı. Bu hesapta şunu maxlayacağım. Şu anda buna bir odaklandım arkadaşlar. Şu minyona. Çünkü klan kalelerini minyonla dolduracağım. Minyon gayet iyi iş yapıyor. Minyonu göremedim ya, neredeydi? Şurada. Şunu maxlayacağım. Yani şu klan kalelerini bundan sonra şunu rahat atmak için. Çünkü kahramanları maxladıktan sonra artık şu ligde devam edeceğiz. Şurada neymiş bu ligin? Efsane lig. Efsane ligde savunma önemli. Savunmaya bundan atacağım. Yani savunma için bunlar da iyi. Şu da iyi. Bakayım şurada ejderden. Şu da fena değil arkadaşlar savunma için.
Düzende de ufak bir değişiklik belki yapabilirim. Şu ana savunmalar bittikten sonra şunları bir maxlayacağım. Bunlar bir maxlandıktan sonra hem kahramanlar yükselirken artık şu öndeki diğer savunmaları falan yükseltmeye başlayacağım artık. Belki şu hava savunması ile X yaylarının yerlerini değiştirebilirim. Bir maxlansın arkadaşlar. Savunma da bir oturtacağım kafamda. Şu anda net bir şey diyemiyorum çünkü çok güçlü değil şu aşamada savunmalarım. Ön hat çünkü hiç yükseltmedim ön hattı. Şu anda. Bir savaşlara bakacağız birazdan da. Bir savaşlara bakalım. Şimdi güzel saldırılar oldu. Fırat'ın güzel bir saldırısı vardı burada. Onu bir izleyelim. Rakibin tabi düzeni çok iyi değil. Çok bitişik arkadaşlar. Bu düzen yani bir şekil yapmaya çalışmış burada belli ki. Yani ay gibi bir şey yapmış sanırım. Ay mı yapmış? Yani elektroyu görüyorsunuz. dört beş yere birden vuruyor bir atışta. Bu hatalı bir düzen ama rakibin herhalde zaten öylesine oynadığı belli. Fırat güzel saldırı yapmış. Şunu hızlandıralım.
Kahramanlar çok iş yapıyor ya oyunda. Kahramansız zor. Şimdi burada şunu da söyleyeyim size. Şu hayvanlar tabi bu hesapta biz maxladık. Bu hayvanlar arkadaşlar oyuna herhangi bir para harcamadığınızda maxlamanız için gereken süre normal şartlarda yedi ay. Tabi şu kitap falan kullandığınızda, bende kitap kalmamış da, şuradaki kitabı falan kullandığınızda kahraman kitap falan süreyi kısaltabilirsiniz ama normal şartlarda yedi ay. Bu oyuna ben sadece yani şuradan hiçbir şekilde para harcamadım. Hiçbir şekilde hiçbir şey almadım arkadaşlar. Ya üç kez ya dört kez altın bilet almıştım. Zaten kahramanlardan anlaşılır herhalde ya kaç kez aldığımız. Üzerine tıkladığımda şu ödül şeyleri var ya, görünümleri. Bakın bunun mesela iki kez, iki kez bir altın bilet almışım. Öyle oluyor sanırım çünkü iki tane kıyafeti var. Diğerine bakalım. iki bu. Dört kez. Dört kez altın bileti almış oluyorum sanırım. Bu neymiş ya? Görünüm seçimi arasında rastgele, he, rastgeleymiş ya. Şu güzelmiş. Bak dört etti. Bakalım daha var mı? Beş kez almışım demek ki. Evet. Beş kez altın bilet almışım. Bu iyi mi? Bilemedim. Bir de diğer kahramana bakalım da yanlış bir şey olmasın. Diğer kahramanımız nerede? Korucu. Bak şu yeniden bakalım ya. Karışıklık olmasın. Kaç kez almışım altın bileti? Bir burada almışım sanırım. Şey gelmiş. Bir, iki burada almışım. İki orada almışım. Üç, dört, beş, altı. Altı kez almışım ya. Altı kez altın bilet almışım arkadaşlar şuradan. Altı kez altın bilet almışım. Onun haricinde de oyuna para harcamadım arkadaşlar. O zaman altın bilet kırk dokuz küsürdü, elli liraydı. Yani üç yüz lira para harcamışım oyuna. Evet, onun haricinde daha hiç para harcamadım. Sadece üç yüz lira para harcamışız oyuna. Yani şu şeylerden öyle gözüküyor. Çünkü şu ödüllerden öyle gözüküyor. Şurada ödül veriliyor ya. Bakayım. Şunlar mesela işte. Şu kıyafetleri buradan aldık. Başka şekilde değil. Yani şuradan hiçbir şekilde para harcamadım. Buradan alınıyor mu öyle kıyafet bilemedim ama şuradan dediğim gibi hiçbir para harcamadım.
Evet. Diğer köyde çok fazla da saldırı yapmıyorum arkadaşlar. Çok uğraşmıyorum bununla. Çünkü burada amaç diğer şu inşaatçıyı alıp diğer köye taşımak. Burayı altı inşaatçıyla hızlı bir şekilde geliştirmek. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar.